Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhabalar. Ebru Hanımcığım, kilo vermeye nasıl karar verdiniz?
Ben hayatım boyunca aslında kendi kendime diyet programları uygulayan biriyim. Profesyonel bir dokunuşa ihtiyacım var. Çünkü veremiyorum.
Buraya bugün geldiğinizde aklınızdan geçen ben şu kilo olmak istiyorum diye bir şey hiç hayal ettiniz mi?
Daha rahat bir, konforlu bir yaşam için 58 ideal olabilir diye düşünüyorum naçizane.
Merakla bekliyoruz. Bakalım bugün biraz kilolar gitmiş mi?
Ben de çok merak ediyorum.
Nasıl geçti haftamız? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Ben kendime bakmanın hazına vardım aslında.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
6,5 paket kadar margarin gitmiş vücudumuzdan.
Çok gayet güzel yedim Seda Hanımcığım.
Tavuk aldınız.
Her şey vardı. Köfteler, tavuklar, her şey, çorbalar.
Oh. Şöyle bir alkış gelsin.
Seda Hanımcığım hoş geldiniz.
Merhabalar Nilüfer Hanım, hoş buldum.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de sizleri gördük, daha iyi olduk. Bugün seninle danışanlarından Ebru Solmaz'ı, Ebru Hanım'ı değerlendireceğiz. Dilersen hemen geçelim. Onun için de zorlu bir süreçti.
Evet.
Yeme alışkanlıkları değişti, sosyal yaşantısı değişti. Bu durumda sen neler düşünüyorsun Ebru Solmaz'la ilgili?
Ebru Solmaz deyince aklıma sunum kraliçesi.
Evet, harika sunumlar yapıyor değil mi?
Yani Ebru Hanım harika sunumlar yapıyor. Kendi iç motivasyonunu bu kadar keşfedebilen, kendisiyle bu kadar barışık, bu süreçten negatif etkilenmeyip her defasında pozitif bir yönden bakmaya çalışan bir danışan. Çok keyifli gidiyor kendisiyle. Yani ben onu ne kadar zorlarsam o kadar pes etmiyorum. Böyle bir şey olamaz.
Harika.
Köfte veriyorum. Köfteyi dahi farklılaştırmak için Adana kebap formunda yapabilen, bu kadar yani bütün danışanlar böyle olsa gerçekten herkes iç motivasyonunu keşfetse ve devam etse çok daha başarılı ve sağlıklı sonuçlar alırız.
Evet. Tamamen uyum sağlayabiliyor aslında.
Çok uyumlu bir danışan, hemen modunu yükseltebiliyor, yaptığı şeye inanıyor, güveniyor karşısındakine, kendine çok inanıyor, başarmak istiyor, artık çok yorulmuş, çok bıkmış bu kiloların üzerine yapışmasından, çok sıkılmış, artık tükenmiş yani ilk geldiğinde gerçekten neredeyse ağlayacaktı. O kadar etkilendim ki ilk muayeneden ama sonra çok güzel adapte oldu. Ebru Hanım'la 69.9 neredeyse 70 kiloyla başladık.
Ve bir ayın sonunda 67,5 kilo.
67,5.
Evet oldu. Buradan da birlikte değerlendirme yaptığımızda beden kitle indeksi 28.4 ile başladık.
Harika. Hı hı.
28.4 hafif şişman grubuna giriyor. Benim istediğim Ebru Hanım'la 25'li rakamlara gelmek. Bir ayın sonunda bir birim bir düşüş var. Daha iyi olabilirdi. Evet, daha iyi olabilirdi. Ben Ebru Hanım'dan bir ayda 4 kilo beklerdim.
Evet.
Çok güzel sunum yapıyor ama
Bir kırılma noktası değil mi?
evet, vücudu tam bir cevap veremedi.
Hı hı.
Çok sıktı kendisini.
Evet. Hı hı.
Çok anlam yükledi. Bu çok güzel bir şey. Anlam yüklemesi, bunu layığıyla yapabilmek istemesi.
Hı hı.
Ama o tam o hızlı kilo vermeyi, o vücudun su atmasını birden o atağı gerçekleştiremedi. Daha güzel olmasını istiyorum. Bunun için de çaba da gösteriyoruz hep birlikte. Ama o bir ayın hızlı kilo vermesini daha göremedik Ebru Hanım'da.
Hı hı.
Yani ilk ayın, ilk haftanın şu patır patır atmalarını daha yaşayamadık. Yağsız vücut kitlesinde bir artış var. Aslında kas kütlesini ve su kütlesini korumuş diyebilirim.
Hı hı.
Vücut yağ yüzdesi çok güzel düşmüş. Yani kiloda çok büyük bir kayıp yok.
Aslında bizim için önemli olan o değil mi Seda Hanımcığım?
Yağ, evet kesinlikle.
Yağ. Evet.
Çok yüksek bir kilo kaybı yok ama yağ kütlesine, yağ yüzdesine bakar mısınız?
Hı hı. Hı hı.
Yani %37.2'lerden 34.7'lere aslında burası çok güzel bir dönüşüm ve değişim içinde, bir azalma içinde.
Çok iyi. Evet.
O yüzden beden kitle indeksinde çok düşüş olmasa da yağ yüzdesinde muhteşem bir düşüş var. O yüzden çok da negatif bakamıyorum aslında.
Düşüş var. Hı hı.
Çünkü yağ oranı azalıyor, bedeni değişiyor, dönüşümü güzel yaşıyoruz.
Hı hı.
Zaten bel kalça oranı dediğim gibi bir 10 kilolardan sonra biraz daha farklılığı görebileceğimiz yerlerden bir tanesi.
Hı hı.
Ebru Hanım'la bir aylık sonucu fena değil. Daha iyi olabilir.
Evet.
Daha iyi olmalı.
Peki artıları da var ama eksileri de var demiştik daha önceki danışanımız için. Ebru'da eksiler nelerdi?
Evet. Ebru Hanım da aslında eksiler çok hareket edemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yoğun bir iş var. Evde anne, eş, ev hanımı, çocuklarla ilgileniyor. Eve gittiğinde bir yandan yemek yapayım, diyet yemeğime göre düzenleyeyim, çocuklara ayrı yapayım.
Evet.
Bu süreçte kendi hareketini ve kendi fiziksel aktivitesini yukarılara çıkaramıyor. Negatifi bu. Yani vücudunda su atamıyor.
Hı hı.
Çok yoğun, çok stresli, o yoğunluk ve yorgunluk yok.
Bir de çok fazla su alışkanlığı yoktu hatırladığım kadarıyla, değil mi Seda Hanımcığım?
Evet, yoktu çok fazla.
Hı hı.
Bu da vücudundaki suyu atamadığı için kiloya çok fazla yansıdığını göremiyoruz.
Hı hı. Evet.
Onu görmek istiyorum. Pozitif olan şey zaten kendisi bir motivasyon kraliçesi.
Evet.
Sunum deyince Ebru Hanım, motivasyon deyince Ebru Hanım. Ama daha güzel olacak ilk hafta için. Hani bu wow diyebileceğim sonuçlardan değil.
İnşallah bundan sonraki süreçlerde göreceğiz.
Evet. Daha güzel olmasını temenni ediyoruz.
İnşallah. Peki hedef kilonuz nedir Ebru Hanım için?
Evet, Ebru Hanım'la hedef kilom başlangıç 69.9.
Hı hı. Evet.
İlk etapta yani büyük değerlendirmeyi yapabileceğim kilo 55.
55.
Evet, 55'ten sonra birlikte oturup konuşacağız. Tamam mı, devam mı?
Harika. İnşallah.
Korumayı mı geçelim, biraz daha enerjimiz var mı, devam edelim mi diye.
Evet.
Bu şekilde Ebru Hanım.
Peki kendisine bol şans diliyoruz o zaman Seda Hanımcığım.
Uzun zamandır beri kendi uygulamış olduğum programlar vardı. Başarılı sonuç alamadığım için kendimi uzman ellere teslim etmek gereğini hissettim. O yüzden buradayım, sizin yanınızdayım.
Ben isterim ki 78'leri görelim.
Ben de umuyorum, 78 göremedim, uzun zaman oldu.
Aç mı kaldınız?
Biraz öyle de diyebiliriz. Doyma hissini de alamadım. Tatlı krizine de girdim diyebiliriz.
İki taraftan da biraz eksiklikler hissettik.
Biraz eksikliğimiz var.
Tamam. Nihat Bey.
Teşekkür ederim. Bana teşekkür ederim. Ve
Alkışı bu hafta sonuna kadar hak ettiniz ya. Hakikaten.
size çok teşekkür ederim Seda Hanım.
Ben tebrik ederim.
Beni tekrar hayata döndürdünüz.
Ya harikasınız.
Mutlu olmamı hissettirdiniz, gençleşmemi hissettirdiniz.
Oh.
Çok teşekkür ederim.
Sedacığım, danışanlarımızdan Nihat Bey'in bir aylık değerlendirme sürecini konuşacağız seninle. Onun için de zorlu bir süreçti. Neler yaşadınız? Uyum sağlayabildi mi kendisi? Bunları senden dinleyebilir miyiz?
Evet. Nihat Bey çok hızlı bir giriş yaptı. Yani Nihat Bey'den beklentimin çok üzerinde bir başarıydı. Hakikaten yaş faktörü var.
Hı hı.
Belirli bir takım rahatsızlıklar var. İnsülin direnci var. Yani buna rağmen ve tatlıya çok düşkün bir danışan. Yani hocam bana tatlı, hocam bana tatlı, her hafta bir tatlı isteği, tatlı krizi ve bir ayın sonundaki sonucu sizlerle şimdi paylaşacağım.
Hı hı.
İlk başladığımız gün 90,5'la başladık biz Nihat Bey'le.
Evet.
Bir ayın sonunda 82,9.
Ve bu bir ayın sonunda.
Bu sadece bir ayın sonunda ve Nihat Bey bir ayda 7,6 kilo verdi.
Evet. Harika. Hı hı. Harika.
İnanılmaz bir başarı.
Hı hı.
Yani başka danışanlarımdan beklediğim sonucu Nihat Bey'le aldık. O kadar şaşkınım ve o kadar mutluyum ki bunu inanamıyorum.
Hı hı.
Çok çok güzel bir sonuç.
Bu metabolik yapıyla da alakalı biraz aslında değil mi? Hı hı.
Metabolik yapıyla da alakalı ama Nihat Bey sıfır kaçamak.
Hı hı.
Yani Nihat Bey'i gerçekten düşünüyorum muayene esnasında hani doğruları, yanlışları onu uyarabileceğim yerler.
Sıfır kaçamak. Harika. Hı hı. Hı hı.
Hakikaten Nihat Bey bu kadar bir insan %99,9 uyum sağlıyor. Elinden geldiğince hareket etmeye çalışıyor ve dediğim gibi kronik rahatsızlıkları olmasına rağmen Muhteşem bir başarı.
Rağmen.
Bu yaşta, bu yaş için normalde bizim istediğimiz ayda 4 kilo 5 kilo arasında bir hedef.
Harika. Şimdi ölçüm tablomuzda da göreceğiz zaten.
Evet.
Nereden, yağdan mı gitmiş, kastan mı gitmiş değil mi?
Evet, evet, evet.
Şu anda geldi ekrana. Evet.
Nihat Bey dediğim gibi ilk başladığımızda 90,5'la başladık.
Hı hı. Evet.
Beden kitle indeksi bakın 31,3, yani bu grade 1 obezite demek. Yani yeni giriş yapmış obeziteye.
Hı hı.
Şimdi bakın 28,7, hafif şişmana düştü.
28,7, evet.
Bu aslında tıp dilinde şu demek: kalp krizi riski %50 azaldı, kronik rahatsızlıklara yakalanma riski %50 azaldı, kan yağlanması, damar içi yağlanması, kolesterol, trigliserit,
Diğer hastalıkların da önüne geçmiş oldu aslında değil mi?
bütün rahatsızlıklarının genetik anlamda da ona negatif etki edebilecek rahatsızlıkların hepsinin önüne geçiyor.
Hı hı. Evet.
Bir başka deyişle hani metabolik rahatsızlıklar dışında kas kemik oranının, yani ortopedik rahatsızlıkların da önüne geçiyor.
Hı hı.
Her verdiğimiz 1 kilo kas ve kemiklerden 10 kilo hafifleme demek. Yani ben 1 kilo veriyorsam kemiklerim, omurgam 10 kilo hafifliyor ve rahatlıyor.
Vermiş oluyor. Hı hı.
Şimdi Nihat Bey'e bakıyorum, 7,6 kilo vermiş, vücudu 76 kilo rahatladı. Çok değerli bir sonuç.
Evet, harika. Kesinlikle.
Yağ yüzdesinde %22,7 ile bir başlangıç gözüküyor.
Hı hı.
Sonra 23'e çıkmış, 26'ya çıkmış, 22'ye çıkmış. Fakat burada şöyle bir şey var.
Orada bir oynama var değil mi Sedacığım?
Bir oynama var, onu değerlendirelim.
Evet. Hı hı.
Vücudumuzda bazen bu elektronik cihazlar zaman zaman su oranı fazla, yağ oranı fazla yanılma payları olabiliyor.
Hı hı. Hı.
Yani Nihat Bey 7,6 kilo verdi, yağdan daha mı az verdi? Hayır. Ölçümlerde, vücudundaki daralmada daha yüksek sonuçlar var ama ilaç kullanan danışanlarda, kronik rahatsızlıkları olan danışanlarda bazen yanlış ölçüm sonuçları olabiliyor.
Hı hı.
Yani vücuttaki yağ yüzdesi daha düşük Nihat Bey'in.
Düşük gözüküyor. Hı hı.
Çünkü daralmadan gözle mezura ölçümleri bu elektronik cihazlardan çok daha güvenilir.
Hı.
Zaman zaman dediğim gibi oradan çünkü 1,2 voltajlık bir akım geçiyor.
Hı hı.
Çok terlediği zamanlarda farklı ölçüm olabilir. Çok su içip geldiyse elektronik yanıt farklı verebilir. Ama mezura ölçümlerinde Nihat Bey'in ortalama 1,5-2 beden bir ayda azaldığını görüyoruz.
Azaldı.
Nihat Bey gerçekten uzun, evet, yani sağ gösterip sol vurdu.
Ve daha önümüzde uzun bir süreç var. Evet. Hı hı. Evet.
Hakikaten <laughs> inanamıyorum.
Harika.
Nihat Bey o kadar yaşına göre o kadar iyi ki negatif eleştiremiyorum şu anda.
Ha. Peki hedef kilo olarak ne düşünüyorsunuz Nihat Bey'de?
Evet.
Hı hı.
Nihat Bey aslında bir erkek danışanın boy standartına göre biraz Türk standartlarının bir tık altında.
Hı hı.
O yüzden kilo aldığında hemen vücudu kilolu gözükebilir. Şuradan da baktığımızda mesela bel çevresine bakın.
Evet.
Biraz daha boy kısa, biraz daha boyun kısmı vücuduna daha yakın bir vücut tipi var.
Hı hı.
Kilo aldığında hemen belli olan, kilo verdiğinde de hemen belli olan bir vücut tipi var.
Hı hı.
Biraz da elma tipi, yani abdominal bölgesinde yağlanma olan bir danışan.
Hı.
Nihat Bey'le
Bu da aslında kronik rahatsızlıklarından dolayı kaynaklanıyor değil mi Sedacığım aslında baktığımız zaman da?
tabii ki, evet. Aslında abdominal yağlanması fazla olan danışanların evet kronik rahatsızlıkları da daha fazla olabilir, risk teşkil edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz Nihat Bey'le şimdilik ilk etapta 70 ila 74 aralığında bir hedef belirledik.
Hı hı.
Dediğim gibi yaş faktörü olduğu için burada direkt net 68, 65, 70 diyemiyorum. Onun kendini iyi hissetmesi, kan değerlerinin iyiye yol açması ve motivasyon olarak da iyi hissetmesi bizi biraz daha bu süreçte yavaş yavaş iyiye götürecek. Şu anda 82.9'uz. Şimdi 75'lere, sonrasında onun sağlık durumlarına göre birlikte sürece karar vereceğiz ve o şekilde devam edeceğiz.
Harika. O zaman kendisine bol şanslar diliyoruz. Bundan sonraki süreci tekrar değerlendireceğiz. Heyecanlı mısınız?
Biraz heyecanlıyım.
Evet, sizin için bir süreç başlıyor.
Tabii.
Sabır ve emek gerektiren bir süreç.
Evet, doğru.
Hocam ben aslında şunu istiyorum, şöyle bir beden istiyorum ya da şu kadar kilo vermek istiyorum dediğiniz bir şey var mı?
Ya en başta sağlık istiyorum. Yaşam kalitemin düzelmesini istiyorum.
Bir haftalık süreç sizin için nasıl geçti?
Gayet güzeldi. Yoğun geçti, güzel geçti. Diyet, yo güzeldi.
Sizi zorladı mı?
Diyet programım gayet iyiydi.
Ara öğünler yapıldı mı?
Yapıldı, hepsi yapıldı.
Sular içildi mi?
İçildi.
Çok güzel.
Sedacığım, bugün seninle danışanlarından Timur Bey'in bir aylık deneme sürecinden, değerlendirmesinden bahsedeceğiz.
Evet.
Dilerseniz bu süreçte neler yaşadınız? Timur Bey için de zor süreçlerdi. Yeme alışkanlıkları değişti, diyet listesine uyabildi mi?
Evet.
Hepsini sizden dinlemek istiyoruz.
Evet. Timur Bey ile gerçekten başlarken bir şey itiraf edeyim. Bu kadar ilk etapta başarılı olabileceğini düşünmüyordum. Yani beni pozitif anlamda çok güzel şaşırttı diyebilirim.
Hı hı. Harika.
Timur Bey ile sürecimize ilk başladığımızda 116.3 kilo ile başladık. Ve kahvaltı alışkanlığı olmayan, çok yoğun tempoda çalışan, öğle yemeğini atlayan, su tüketimine dikkat etmeyen bir danışanımdı ve bana o güveni başta vermedi açıkçası.
Hı hı.
Yani kendi içinde aslında o motivasyonu varmış ama bizlere söylememiş.
Evet.
Evet. Bir aylık sürecin sonunda Timur Bey'le 111.8'li rakamlara ulaştık.
Hı hı. Harika.
Evet. Aslında tabii Timur Bey'den beklentim biraz daha fazlaydı benim.
Hı hı.
Çünkü baktığımızda bazal metabolizma hızı çok daha yüksek birisi. Yani kas oranı yüksek, kemik yapısı güzel. İlk başladığımızda beden kitle indeksi dediğimiz body mass 36.7 idi, yani grade 2 obeziteydi.
Evet.
Bu sağlık açısından risk teşkil eden bir ivmeli bir yer aslında.
Hı hı.
Ama biz bunu bir ayın sonunda 35'li rakamlara düşürüp neredeyse grade 2 obeziteden grade 1 obeziteye kadar bir düşüş sağladık. Ve bu aslında Timur Bey'in ilk ay için gerçek performans da değildi. Yani Timur Bey kendini tam anlamıyla verseydi bu ayı 6-7 kilo ile de tamamlayabilirdi ama 4,5'la tamamladı.
Hı hı. Bilirdi.
Başarısız mı? Asla değil ama bir gerçek Timur Bey başarısı da değil.
Değil. Hı hı.
Yani her geldiğinde hocam bir nabız yokluyor Timur Bey.
Evet.
Hocam ben aslında tam yapmadım gibi. Sonra Timur Bey ceza gelir ona göre diyoruz. Sonrasında diyor ki yok hocam ben yaptım gerçekten ama bir ayın sonunda çok güzel bir sonuç.
Aslında beklediğinizden daha fazla değil mi?
Beklediğimizden daha fazla yapabilirdi performansı.
Performans. Evet.
Çünkü kas kemik kitlesi çok daha yüksek.
Hı hı.
Yani ilk etapta bir alışma süreci ilk haftalarda bunu yaşadık.
Hı hı.
Ama ümit ediyorum ki çok daha güzel sonuçlar alacağız. Yağsız vücut kütlesi aslında şu şekilde, burada bilinen bir yanlışı da düzeltmiş olalım. Danışanlar ilk başladığında şöyle şeyler söylüyor. Hocam hiç kasım erimesin, kastan gitmesin, aman kasım erimesin. Ama vücudumuzda beden kitle endeksi yüksek olan bireylerde, obezite sınırı teşkil eden kişilerde yağsız dokudan da kayıplar olabilir.
Hı hı.
Yani bu aslında normal.
Evet.
Vücudumdaki yağ dokusu da kaybolacak, su dokusundan da gidecek, kas dokusundan da gidecek. Burada önemli olan yağ dokusundan daha fazla giderek kayıp olması.
Evet.
Timur Bey ile bakalım.
Hı hı.
Yüzde değerler bunlar. %71.2 ile başladı. Bir ayın sonunda %69.8'lere düştü. Bu aslında kası kayboldu değil ama biraz daha kas kütlesinde de azalmalar oldu.
Yani bu aslında normal mi?
Çünkü bunun olması yani kaçınılamaz.
Hı hı. Olması gereken. Hı hı.
Yani bu kütlelerde kalıp hem kilosu azalacak, hem yağı azalacak, hem oran aynı kalacak. İmkansız bir şey.
Hı hı.
Ama benim istediğim mesela buradaki sonuç %65 olsaydı o zaman evet üzülelim.
Hı hı.
Başarısız bir sonuçtu ama bu beklediğimiz bir sonuçlardan bir tanesi. Vücut yüzde yağına gelelim.
Evet.
Bu yüzde olan yani kütle olan değil. %38.8'de başladık. Bir ayın sonunda 4,5 kilo total kaybımız oldu ve %37.6'lara geldi.
Hı hı.
Yani toplamda baktığımızda aslında 3 ila 4 kilo aralığında da bir yağ kütlesi gitti. Bu da yüzde olarak %1.2'lere yansıdı.
Gitmiş oldu. Evet. Tekabül ediyor.
Evet, beden kitle indeksi çok önemli.
Evet. Hı hı.
36.7 ile başladık. Yani grade 2 obezite ile başladık.
Hı hı.
Neredeyse grade 2 obeziteyi bir aylık bir süreçte, yani bundan çıktık grade 1'e düştük.
Ve daha bir aylık bir süreç.
Daha bir ay çok başındayız.
Bunu, evet. Hı hı.
Bel kalça oranı çok çabuk değişebilen bir oran değil.
Çok çok iyi. Hı hı.
10 kiloda bir değişkenlik gösterebilir. Bunu ikinci, üçüncü ayların sonunda daha iyi değerlendirebiliriz.
Peki Sedacığım, Timur Bey bu sürece uyum sağlayabildi mi?
Aslında çok istedi.
Hı hı.
Ama onun negatif yönleri şunlar oldu. Öğün atlamak, ilk başlarda ara öğün yapmaya çok alışamadı. Hocam bir bakıyorum saat 4 oluyor, bir bakıyorum 5 oluyor. Orada adaptasyon sürecinde sorun yaşadı.
Hı hı. Hı hı.
Su hatırlatmaları yapması gerektiğini söyledik. Alarm kurabilirsiniz Timur Bey. İşte ara öğünlerinizi yanınıza alabilirsiniz. Arabanızda bulundurabilirsiniz. Çalıştığınız ortamda bulundurabilirsiniz. Artıları ne oldu? Çok kaçamağa meyilli değil. Hafta sonu mesela yazlığa gidiyordu.
Evet. Hı hı.
Mangal oldu hocam, ben bozmadım. Ya da eve bir misafir geliyordu. Hocam evde şunlar vardı, ben yemedim. Kaçamağa meyili yok. Pozitif noktası bu. Negatif noktası da ara öğünleri kaçırma, öğün atlama.
Kaçamam. Hı.
Yani listeden daha az yeme, daha az yediğinde daha çok kilo verebileceğini zannediyordu ama metabolizmayı yavaşlatır o tarz durumlarda.
Aslında hep doğru bildiğimiz yanlışlarda değil midir? Ara öğün, ben ara öğünümü yemeyeyim. Aslında bu kilo veririm diye de bir düşünce vardır ama evet.
Evet, daha çok kilo vereyim. Asla değil, evet. Aslında beslenme, kesinlikle beslenme uzmanlarının hazırladığı programda her biri aslında bir metabolizmayı hızlandırıcı bir altın niteliğinde bir püf nokta.
Bu da çok önemli bir detay. Hı hı. Hı hı.
Ara öğünü daha az yediğinde daha çok kilo vereceğini zannediyor ama aslında metabolizmasını hızlandırmıyor. İnsülin metabolizmasına negatif bir etki oluyor.
Hı hı.
Kan şekerini dengeleyemiyor. Bir sonraki öğünde daha az alacak, bir önceki öğün yapsa onu atlıyor, bir sonraki öğünde daha çok yiyor.
Daha çok iyi. Evet.
Evet, yani Timur Bey'in artısı kaçamak yapmaması, eksisi de öğün atlamasıydı diyebiliriz aslında.
Eksisi. Evet. Peki hedef kilomuz ne olacak Seda Hanımcığım?
Totalde.
Totalde. Hı hı.
Timur Bey'le aslında biraz daha böyle step step gitmek istiyorum. İlk amacım BKİ'de, yani beden kitle indeksinde 34'leri görmek, sonra 29'ları görmek.
Hı hı.
Biz 116.3 ile başladığımızda Timur Bey'le öncelikli olarak 90 kiloları görmeyi hedefledik. Ama 90 kiloları gördükten sonra sürece birlikte karar vereceğiz. Belki biraz daha ilerleyebiliriz ya da orada kalabiliriz. Onun sağlığının da el verdiği sürece bu sürece devam edeceğiz.
Hı hı. Seda Hanımcığım, o zaman biz bol şanslar diliyoruz kendisine Timur Bey'in. Bundan sonraki süreçlerde tekrar sizinle değerlendirmeler yapacağız.
Bakalım, umarım güzel sonuçlar görürüz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nilüfer Hanım, ben son bir senede yaklaşık 10-12 kilo aldım. Benim buraya gelmekteki, bu süreci yaşamaya hevesli olmaktaki sebebim, hayatımın yeme konusunu, o idrakı benimsetebilmek.
Sizi tanımak istiyorum. Yani şu anda nasıl besleniyoruz? Hedefleriniz neler?
Muhteşem besleniyorum, bol karbonhidratlı. <laughs> Onun için buradayım zaten.
Evet, evet.
Bir taraftan açtım, öldüm, bittim. İlk 3-4 gün için konuşuyorum. Diğer taraftan o kilo vermenin keyfini yaşamaya başladım.
Oo, güzel. Çok güzel hem de. Şöyle bir alkış gelsin bakalım size.
Çok güzel. Biraz minik bir enerji düşüklüğü görüyorum sanki.
Evet, zor geçti bu hafta. Yani iyiyim çok şükür.
1 kiloya yakın ama tam 1 kilo bile değil. Ama bu bizim moralimizi asla bozmayacak. Çünkü belki de bakacağım şimdi yağdan daha fazla gitmiş olabilir.
Sedacığım, bugün danışanlarından Ebru Keskin'in bir aylık deneme sürecinden bahsedeceğiz. Sürece uyum sağlayabildi mi? Diyet listesine uyabildi mi? Bunları senden dinlemek istiyoruz.
Evet. Ebru Hanım'la, Ebru Keskin'le gerçekten biraz daha farklı bir süreç gerçekleşiyor. Çünkü kendisi bir butik pastane sahibi ve sürekli bir yemek, tatlı, misafirler ağırlıyor, yapmayı seviyor, yemeyi seviyor, yedirmeyi seviyor. O yüzden psikolojik olarak biraz daha zorlu bir sürecin içerisindeyiz. Yani diğer danışanlarıma kıyasla, ki herkesin farklı bir hikayesi, herkesin yolculuğu daha farklı ama bugüne kadarki tecrübelerime dayanarak biraz daha zorlu bir süreç geçiriyoruz. Çünkü yemekle ve hazırlamakla, sunmakla ilgili çok büyük bir bağı var. Ve o bağdan kopamıyor. Ona bazı şeyleri yasakladığımı düşünüyor ya da onun elinden aldığımı, bütün dünyasını aldığımı gibi düşünüyor. İlk etapta, bu arada ilk ay için kötü bir sonuç yok.
Yok.
Ondan bahsetmek istiyorum. 80.4 kilo ile biz başladık. Ebru Hanım şu anda 76.5 kilo. Totalde 3.9 kilo bir ağırlık kaybetti. Tabloya baktığımızda beden kitle indeksi 32.2, yine grade 1 obezite ile başladık. 30.6, bu 29'un altına düştüğünde hafif şişman grubuna girecek.
Girmiş olacak, evet.
Evet. Vücut yağ yüzdesi %39.1'den 38.2'ye düştü. Bel kalça oranı aşırı oynamaz. Çünkü çok karın bölgesinden çok aşırı derecede bir kilo kaybı yok ve çok yüksek bir kilo kaybı da yok şu anda. Bir 10 kiloya geçmesi lazım. Ama psikolojik olarak süreçte biraz sıkıntılar çekiyoruz ve aslında ben onu ilk gördüğümde çok etkilenmiştim. Yani çok kendini iyi ifade eden, anlam yükleyen çoğu şeye ama biraz çok aç kaldığını, yani çok yakındı. Ben orada etkilendim. Yani aslında Ebru Hanım'la olan süreci biraz daha yavaş devam etme kararı aldım. Çünkü üzerine gidildiğini zannediyor ve psikolojik olarak yönetemiyor.
Evet. Baskı mı hissediyor aslında?
Baskı hissediyor.
Evet.
Halbuki birçok danışanla devam ediyoruz ve öyle bir baskı zaten danışana sorarak onun hayat tarzı nasıl, neler yapıyor, kaç yaşında, bir kronik rahatsızlığı var mı, kaçta kalkıyor, neler yapıyor.
Öyle bir baskı yok.
Yani Ebru Hanım o yüzden psikolojik olarak negatif etkilendi. Ben de öncelik olarak onun çok kilo vermesini değil, Sağlıklı kilo vermesini öne koydum.
Yavaş yavaş aslında baktığımız zaman.
Yavaş yavaş biraz daha Ebru Hanım'la sürecimiz böyle ilerleyecek.
Hı hı.
Çünkü o şimdi bir gemideyiz. Aslında kaptan kendisi, yardımcılar bizleriz ama o bütün rotanın ona hakim olmasını istiyor.
Olmasını Hı hı.
Yani diyeti de diyelim ki kendi bildiği gibi yapmak istiyor, sporu da kendi bildiği gibi, kendi bildiği gibi çoğu şeyi yönetmek istiyor.
Hı hı.
Ama öyle bir şey maalesef söz konusu, evet, olamıyor.
Maalesef ki yok. Ama zaten bir aylık sonuna baktığımız zaman da değerlendirdiğimiz zaman yine de çok iyi de vermiş.
Kötü değil.
Evet.
Kötü değil.
Hı hı.
Ama Ebru Hanım'da şöyle bir isteğim yok.
Hı hı.
Bir sonraki ayda 5 kilo vereceğiz diyemiyorum. Yani onu ondan bekleyemiyorum.
Hı.
Önceliğimiz onun daha kendini iyi hissederek kilo vermesi.
Hı hı.
Yani o biraz daha, onunla sürecimiz biraz daha farklı ilerliyor.
Birazcık da uzayacak gibi gözüküyor.
Biraz daha uzayacak gibi gözüküyor, evet.
Hı hı. Peki diyet listesine uyabildi mi Sedacığım?
Maalesef çok fazla uyamıyor.
Eyvah eyvah.
Yani o konularda da dediğim gibi normalde başka bir danışanım olsa çok daha gaddar davranıp daha gerçekçi yorumlar yapabilirim ama Ebru Hanım'da negatif etkilendiğini gözlemliyorum.
Aha. Hı hı. Hı hı.
Ve olaylar biraz daha farklı bir yere, psikolojik olarak negatif etkilenmeye doğru gidiyor. O da beni etkiliyor.
Hı hı.
Yani onun kendini kötü hissetmesi değil benim amacım. Haftada 500 gram versin ama mutlu bir Ebru Hanım görmek istiyorum.
Evet. Yavaş yavaş versin, evet.
Evet, 3 kilo verip depresif, mutsuz, onun elinden her şeyi almışız gibi değil.
Hı hı. Hı hı.
Ebru Hanım ne kadar kilo vermek istiyorsa öyle versin. Ama dediğim gibi bunu bir başka danışanım yapsa belki aynı toleransı sağlayamayabilirim. Yani listeden daha az yiyor bazen, bazen yazdığım şeyden farklı bir şey yiyor.
Hı hı.
Bazen farklı sorunlar olabiliyor ama Ebru Hanım'la sürecimiz biraz daha farklı ilerleyecek.
O bir de çalıştığı ortamdan da kaynaklanıyor sanırım, değil mi?
Sürekli bir yemek olayının içinde.
Sürekli bir yemek kokusunun içinde çünkü. Yani. Hı hı.
Ama inanın çok daha farklı meslek gruplarında olup çok daha başarılı sonuç elde eden danışanlar da var.
Hı hı. Hı hı.
Bu gerçekten biraz da bizim kendimizin yemekle olan bağını koparmayla, yani bir beslenme uzmanı size yeterli olacak besini veriyorsa ve aslında açlık çekmeyeceğiniz kaloriyi hesapladıysa ve siz hala açım diyorsanız orada farklı sebepler, biraz daha altlara değinmek lazım.
Hı hı. Hı hı. Durumlar var. Evet. Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden kimse, hiçbir beslenme uzmanı asla aç bırakacak şekilde bir program düzenlemez yani.
Uygulamaz. Evet.
Hani danışanın fiziksel ve ruh sağlığı her zaman çok önemlidir.
Hı hı.
Ama Ebru Hanım da benim için ruh sağlığı daha önemli.
Önemli.
O yüzden aşırı derecede bir çok üzerine gidemeyeceğim bu süreçte.
Gidemeyeceksiniz.
Evet, şu anda böyle ama ileride bir atak olur, alışır.
Hı hı. Hı hı. Belki o kırılma noktası açılır.
Belki alışma süreci, tabii belki de diğer danışanlara göre biraz daha uzun sürede alışacaktır.
Yani bir şekilde. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ya bunu da zaman gösterecek.
Hı hı.
İlk ay için asla kötü değil ama Ebru Hanım'ın mutlu bu sürece devam etmesi bizim için daha önemli. Ona karar verdik. O şekilde yol alıyoruz.
Peki hedef kilosu ne olmalı Ebru Keskin'in?
Ebru Hanım'da çok yüksek hedefler de koymayacağım.
Hı hı.
Evet, 80.4 ile başladık. Ben Ebru Hanım'da şu anda beden kitle indeksine göre hesapladığımda aslında 58, 59 ama farklı etmenleri de ortaya koyduğumda 70 şu andaki hedefimiz.
Evet.
Evet.
Hedefiniz.
Sonrasında süreç belirleyecek aslında durumu. Şimdilik 70 diyorum. 70, belki 72'lerde. Sonrasında birlikte tekrardan konuşup Ebru Hanım'la da ben görüşüp hep birlikte bu sürece güzel bir şekilde devam edelim. Ama önce sağlıkla.
Kesinlikle.
Evet.
Evet. Şimdiden bol şanslar dileyelim o zaman Ebru Hanım'a. Daha sonraki süreci tekrar gözden geçireceğiz sizinle.